İnsanın beden algısı her geçen yüzyılda değişiyor. Kadınlar ve erkekler üzere ayrı ayrı yürütülen bir beden politikası var. Her birimiz bir diğerinde kendimizde olmasını istediğimiz bir özelliği görüyor ve dahası arzuluyoruz. Beden algısına dair ilk araştırmalar bize şunu gösteriyor ki, güzellik toplumsal bir kültür yansımasıdır. Sosyokültürel etkiye bağlı olarak her toplumun tabiri yerindeyse dayattığı bir beden algısı mevcut. Son yıllarda sadece kadınlar değil, erkeklerin de beden algısı konusunda çeşitli araştırmalara girdiğini gözlemleyebiliriz. Modern çağın getirilerinden biri olarak görülen mükemmel beden erkeklere de kadınlara olduğu kadar zulmediyor aslında. Peki erkekler üzerinden yürütülen bu algının temelinde ne yatıyor? Psikomitoloji, psikanalitik bir yaklaşımla mitolojik öyküleri psikolojiyle buluşturan bir alandır. Bu alan Sigmund Freud ve Carl Jung tarafından ortaya çıkarılmış, onların öğretileriyle şekillenmiştir. Günümüzde psikoloji literatüründe birçok kavramın mitoloji temelli olduğunu bu sayede görebiliriz. İşte bu kavramlardan biri olan ve günümüzde erkeklerin beden algısını tanımlayan bir kavramdan bahsedeceğiz. Adonis kompleksi. Adonis kompleksi birçok otorite tarafından kabul görmüş bir kavramdır ve bu kavramdan yola çıkarak psikolojik rahatsızlıkları olan insanlara cevap oluşturulmuştur. Adonis miti çağımızda erkeklerin bedenleriyle ilgili takıntılarını ve kimlik bunalımlarını ifade eden bir kavrama ışık tutar. Önce Adonis mitini bir hatırlayalım. Sümer ve Hitit kökenli bir efsane olan Adonis aslında temelinde bereket ve toprak temalı bir mittir. Suriye Kralı Thesias ya da Kıbrıs Kralı Kiniras'ın kızı Smyrna, Afrodit'e yeterince tapınmadığı gerekçesiyle Afrodit tarafından lanetlenir. Bu lanete göre Smyrna babasına aşık olur. Dadısının da yardımıyla babası onu fark etmeden on iki gece boyunca babasıyla birlikte olur. Bu birlikteliklerinden hamile kalır. Son gece kızıyla birlikte olduğunu fark eden kral kızını öldürmek ister. Smyrna'nın düştüğü acı duruma üzülen tanrılar onu korumak ve kurtarmak için kızı bir mersin ağacına dönüştürürler. Hamileliği bu dönüşüm içerisinde de devam eden Smyrna'nın ağaç kabuklarının arasından doğan çok güzel bir erkek bebeği olur. Bebeğe Adonis ismi verilir. Adon, tanrı, efendi anlamlarına gelir. Bebeğin güzelliğine hayran kalan güzellik ve bereket tanrıçası Afrodit, onu büyütmesi için bebeği yeraltı tanrıçası Persephone'a verir. Biraz zaman geçtikten sonra ise iki tanrıça Adonis üzerinde hak iddia etmeye başlarlar. Yani kısacası Adonis'i paylaşamazlar. Bu kavgayı fark eden tanrıların tanrısı Zeus bir çözüm üretir. Adonis yılın dört ayı Persephone'un, sonraki dört ayı ise Afrodit'in olacaktır. Fakat Adonis büyüdükçe kalan zamanlarını da Afrodit'in yanında geçirmek ister. Tanrılar arasında büyük bir kıskançlığa ve savaşa dönüşen durum Adonis'in öldürülmek istenmesine neden olur. Adonis'in üzerine bir yaban domuzu salarlar ve Adonis kasık bölgesinden ölümcül bir şekilde yaralanır. Yaralanan Adonis kanayarak yattığı yerde can verir.
Bu bölgede sonrasında ülkemizde Manisa lalesi adı verilen bitkiler açar. Aslında mitolojide anlatılan bu öykü kış boyu sakin kalan toprağın bahar geldiğinde canlanarak bitkilere hayat vermesini konu edinmek amacıyla anlatılır. Hayranlık derecesinde bir güzelliğe sahip olan Adonis'in kasığından yaralanarak can vermesi durumuna ise sonrasında tıp literatüründe de bir kavramı geliştirir. Erkeklerde kasık ve karın arasında yer alan bölgedeki kasa Adonis kası adı verilir. Bu kavramdan yola çıkılarak erkeklerin beden algısına ve kimlik bunalımlarına değinen alan ise psikoloji olmuştur. Psikolojide erkeklerin bedenleri konusunda yaşadıkları uyumsuzluklar ve kimlik karmaşaları Adonis miti üzerinden eşleştirilir. Psikomitoloji, kadınların kendilerini çekici bulmaları, hatta kendileri için tartışmalarını da bu mit üzerinden tanımlar. Günümüz dünyasında özellikle sosyal mecraların artışıyla birlikte sıklıkla görülen bir durumdur beden algısı. Erkeklerin vücutlarının maskülen bir görünüme sahip olması bazı erkeklerde takıntı haline gelir. Ve bu durum farkındalık haline getirilmezse uzun süreli bir psikolojik savaşa dönüşebilir. Sağlıklı olmaktan ziyade güzel görünmeyi tercih eden insanların hem psikolojik hem de fizyolojik anlamda çökmeleri engellenemez. Kompleks aynı zamanda dismorfofobik olarak da anılır. Vücutlarında herhangi bir sorunu olmayan insanlarda oluşan beden bozulması algısıdır bu kavram. Zorlayıcı egzersizler, steroid kullanımları, düzensiz beslenmeler sebebiyle birçok farklı sorunla karşılaşılır. Durum kesinlikle tedavi edilebilir. Fakat bunun için bireyin farkındalığı oldukça önemlidir. Bu yüzden ve her zaman bilgiyle ve bilimle kalın.